Evet arkadaşlar, bugün Damla kardeşleri motorla gezdiriyor.
Bas gaza aşkım, bas gaza. <laughs> Arkadaşlar gidiyoruz. Haydi kaçırıyoruz. Gidiyor.
Yavaş sür annem. Hayat sıkı yapış.
Düşecek, düşecek, düşecek.
Tamam. Ha, sıra Hüdaverdi'de.
Dur ineceğim. Dur ineceğim.
Bin bakalım Hüdaverdi.
Bay bay.
Araba geliyor. Gel.
Gelişimizi çekeceğim mi yoksa gelmiyor mu?
Çekeceğim bir dakika.
Geç hamile bakıyorum. Hayırdır?
<laughs> Evet gidin bakalım. Yavaş gidin. Gittiler. Geri gelecekler mi?
Geliyorlar dönüp.
Merhaba.
Saldırıyordu köpek.
Hangisi?
Beyaz köpek.
Allah Allah.
He.
Gezeceğiz mi? Daha gezeceğiz mi?
Evet.
Süt almaya gideceksiniz.
Anne ya. Yaray.
İki üç kez yanından geçtim ya.
Evet.
Hemen şey yaptı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Anne daha demin yolda gelirken çöpteki e, kedinin kafasına salatalık attım, tam da kafasına geldi.
Gidiyoruz.
Yine mi gidiyorsunuz?
Diyoruz anne.
Anne. Anne bunlar gittiğinde biz videoya devam edelim mi?
Anneciğim.
Edek mi?
Ne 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 ne.
Evet yaşa.
Yürü galiba. Oğlum sen de mi gidelim?
Ananın amı.
Anne. Geldikten sonra beni gezdirsin mi biraz? Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir devam edeceğiz biraz da motor keyfimize.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.